Konuğumuz dermatoloji dünyasından. Dermatoloji uzmanı Doktor Burcu Yeşilkaya bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, şimdi güzelleşme konuşacağız. Güzellik ve estetik yolculuğunu konuşacağız. Ama dermatolojik yönden konuşacağız.
Evet,
Belki de dermatoloji dünyasının en son doğan çocuklarından birisi kozmetik dermatoloji, estetik dermatoloji. Bir dönemler dolgun yanaklar, dolgun dudaklar, çok çok yapılı gibi görünen yüz görüntüleri çok sık gördüğümüz estetik modellerdi.
evet, evet.
Bundan biraz uzaklaşır olduk galiba.
Yani evet, biraz daha doğallığa gidiyoruz. Hep doğal, doğal istekler. Doğal, makyajsız, doğal dudaklar nasıl olabilirim, ne yapabiliriz şeklinde.
İşte tam bu noktada Sağlık Gündemi ekibi olarak da biz doğal güzelliği yakalayabilmek, doku içerisine girdiğinde kendini doku gibi sanan mezoterapi teknolojilerini masaya yatırmak istiyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bu başlıkları madde madde sıralayacak olursak peptitler karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Peptit içeriği yönüyle zengin, kolajenleri yönüyle zengin
Evet, evet.
bir takım teknikler, teknolojiler var.
Normal.
Bu konuda yenilikler neler? Siz bize bunları tanımlar mısınız?
Cilde nem verirken yanında ince kırışıklıkları açabiliyoruz. Cilt tonunu eşitleyebiliyoruz. Göz çevresindeki morluklara müdahale edebiliyoruz. Akne skarlarında kullanabiliyoruz. Yara iyileşmesi özelliğinden faydalanarak birçok etki mekanizması var.
Şimdi etki mekanizmaları burada çok önemli.
Evet.
Çünkü birçok kişiye göre bunlar bir hastalık değil. Yani göz çevresindeki morluklar, ince kırışıklıkların varlığı bir hastalık değil.
Aynen. Değil. Kozmetik sorun.
Ancak bir başka açıdan bakılırsa vizyonu, vitrini sağlamak için dokuda olması gerekenlerin eksilmesi sonucu yıpranmış görüntü.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi bu kişilerde, insanlarda elbette çok değişikliğe yol açıyor. Mesela birçok devlet başkanının yaşını düşünürsek 80'li 90'lı yaşlarda görünen o kişilerin fotoğrafları, yüzleri 60'lar gibi görünüyor, 50'ler gibi görünüyor.
Evet. Görünüyor. Yani evet.
Aslında çok daha genç, dinç görünüyor. İşte buradan hareketle doku dostu uygulamalar kişinin genç görünmesi mümkün olabiliyor.
Evet. Daha genç görünümü. Yani olanı şöyle, yapı taşımızı verdiğimiz için deri içine cilt kalitesini arttırdığımız zaman zaten bir miktar yaşı geriye çekebiliyoruz biz. Bunların hepsine bir etki eden ajanlar da bizim elimizi kuvvetlendiriyor bu konuda.
Bu bahsettiğiniz ışıltı veren bu mezoterapi hangi bölgelerde kullanılabiliyor?
Şöyle yüzde kullanabiliyoruz. Özellikle göz çevresinde yine güvenli kullanabiliyoruz. Boyun bölgesi yaşımızı ele veren en önemli yerlerden biri. Dekolte bölgesinde kullanabiliyoruz. El gençleştirme yapabiliyoruz. Yani açıkçası cilt kalitesinin bozulduğu her yerde, skarlarda dahil kullanabiliyoruz.
Birbirinden farklı özelliklere sahip yerler.
Evet.
Mesela göz çevresi çok ince, boyun bölgesi ince ama sarkık.
Evet. Evet. Evet.
Yanaklarda çok dolgun yağ pedleri var.
Her bölgede aynı uygulama mı yoksa
Yok, hayır. Uygulama teknikleri tabii her bölgede değişiyor.
teknik farklı?
Hastanın ihtiyacına göre derinliğini ayarlıyoruz ve konforlu, ağrısız, acısız, yangısız tedavi uyguluyoruz.
Peki mezoterapi uygulamalarını biz biliyoruz ki seanslar halinde etkinin kümülatif birleşmesiyle oluşan bir tedaviler.
Hı hı. Evet, evet.
Burada da aynı şekilde mi?
Tabii tabii, yani İtalyan ışıltısı 2-4 seans aralıklarında kullanılıyor. Özellikle etkisini ikinci seansın sonunda daha net görmekle birlikte gerekli hastalarda, uygun hastalarda 4 seansa kadar uzatabiliyoruz.
Hocam bu İtalyan lafı nereden geliyor? Yani İtalyanın ışığı mı farklıymış ki?
Öyle demek ki.
Yani o da bunun bir şeyi, rengi diyorsunuz.
Yani ışıl ışıl. Evet, evet, evet. Rengi aynen öyle.
Peki şimdi birçok uygulama var.
Hı hı.
Dolgular, mezoterapiler, lazerler.
Hı hı.
Şimdi bu uygulamaları da bu hastalarda tercih edecek olursak kombine edebilme şansımız var mı?
Tabii ki. Tabii ki. Evet, evet, diğer tedavilerle veya uygulamalarla kombine edebiliyoruz çok rahat bir şekilde ve hastanın sosyal hayatı etkilenmiyor. Gayet konforlu bir şekilde işlemini yapıp gönderiyoruz hastamızı.
Hocam merakımı bağışlayın lütfen. Bu tür işlemlerde leke bir kader gibi karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet,
Yani leke varsa cildinizde uzun yıllar boyunca sanki kadermiş gibi bu lekeyi taşırsınız.
maalesef. Hı hı.
Siz sanki lekeyi de tedavi edebilen maddelerden de bahsettiniz.
Tabii. Tabii tabii.
Lekeyi baskılayan özellik var mıdır?
Var, olmaz olur mu? Yani şöyle, hatta hepsi bir arada olduğu için bizim elimizi güçlendiren bir silah. Traneksamik asiti biz çok seviyoruz leke tedavisinde. Arbutin var, süksinik asit var. Yine glutatyon, C vitamini antioksidan olarak onları barındırıyor içerisinde. Lekede de çok güzel sonuçlar alabiliyoruz hastalarımızda.
Şimdi şeytanın avukatlığını yapayım ben biraz.
Evet.
Lekeli bölgeler, yanaklarda lekeler var.
Evet, evet.
İçeriğinde de bu ışıltının da içinde de lekeyi baskılayanlar var. Ama çenemizde leke yok.
Hı hı.
Oraya uyguladığın zaman rengi beyazlaşıyor mu, açılıyor mu?
Ya yok, hayır, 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 hayır olmaz. Orada zaten lekeli alanda bir patoloji olduğu için oradaki sorunu çözüyor. Etki tabii dengeli.
Dengeliyoruz onu.
Aynen, cilt tonu eşitleme dediğimiz şey de aslında bu. Yani bir eşitsizlik olan alana müdahale ediyor diyebiliriz.
Yoksa lekeli alanlar düzeldikten sonra diğer alanlar açıldıktan sonra o zaman hani yandı canım keten helva.
Ah, yok, güzel soru bu. Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Yok, hayır, hayır. Aa, cilde bir aydınlanma, parlaklık veriyor normal cilde. Lekeli alanda da o bölgeyi açmış oluyor, tedavi etmiş oluyor.
Peki dolgu uygulaması sürekli yapılıyor diyelim.
Evet.
Artık böyle estetik amaçlı biraz belirgin dudaklar, birazcık hafif dudak, burnun ucunun kalkmış olması.
Hı hı. Evet, çeneler.
Şimdi böyle bir dokuyu da zenginleştiren işlem olan dolgu bu tür ışıltılarla birlikte yine yapılabilir mi?
Evet. Tabii ki yapılabilir. Yani dolgunun yeri ayrı, mezoterapinin yeri ayrı.
Dolguda eksik olanı yerine koyuyoruz. Mezoterapide de cilt kalitesini artırıp biraz önce saydığım gibi kırışıklıklara, ince kırışıklıklara müdahale edebiliyoruz. Lekeyi açabiliyoruz. Akne skarı varsa onlara müdahale edebiliyoruz veya gözeneklerini sıkılaştırabiliyoruz. İkisi tamamen farklı uygulamalar.
Peki bu ışıltılara başladınız.
Evet.
Ömrü billah hep devam edecek miyiz?
Yani düzenli uygulamalar yapıldığında zaten ihtiyacı olanı deriye verdiğimiz için bir sonraki yıl veya daha sonraki yıl ihtiyaç daha da azalmış olacak. İleriye, geleceğe de yatırım yapmış oluyoruz. Bir yandan yaşımızı geriye alırken bir yandan da bir sonraki yaşta ihtiyacımızı azaltmış oluyoruz.
Azala azala ilerliyor o zaman tedaviler.
Azala azala, aynen öyle. Azala azala gidiyor, aynen.
Günün birinde ben öyle kahve içmeye geldim diyebilecek yani hastalar.
Hiç ihtiyaç kalmıyor. Aynen öyle. Evet, evet.
Çok güzel. Son olarak gençlerdeki akne sorunu yaşayan hastalarda, ergenlik çağındaki o akne problemli hastalarda kolajen hasarını da onarmak için tıbbi anlamda tedavi edebilmek için de yine yapılabilir mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki yapılabilir. Şöyle cildi yenilediği için içindeki peptitler, amino asitler ve antioksidanlarla hücresel düzeyde metabolizmayı düzenlediği için yeni doku oluşumunu sağladığı ve kolajen elastin üretimini arttırdığı için skar dokularında da belirgin iyileşme görüyoruz.
Efendim, dermatoloji uzmanı Burcu Yeşilkaya bizlerleydi. Doku dostu peptit içeren mezoterapilerle dokularda tedavinin gerçekleşebileceğini ve gençleşmenin, güzelleşmenin de bu sayede sağlanabileceğini bizlere anlattı. Sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.